Game of Thrones hakkında bilinmeyen en ilginç gerçekler. Dizide konuşulan Dothraki dili, dizi için dil bilimci David J. Peterson tarafından üretilmiştir. Bu dilde 3000'den fazla sözcük bulunmakta ve bu sayı giderek artmaktadır. Bu dil günümüzde öğrenilebilir bir dildir. Kral Joffrey ve Margaery Tyrell'in düğün merasiminde görülen pasta gerçektir. Bu pasta 16. yüzyılda yaşamış bir yazar olan Giovanni de Roselli'ye ait tarife göre yapılmıştır. İsmi güvercin pastasıdır. 7. sezonun hackerlar tarafından hacklendiği ve bu yüzden çekimlerde değişikliğe gidildiği haberlere konu olmuştu. Dünya çapında en çok hayranı olan ve ses getiren dizinin Game of Thrones olması nedeniyle bu tür saldırılara en çok maruz kalan dizidir. Dizide Tyrion Lannister karakterini canlandıran Peter Dinklage dizi seçmelerine gitmeyen tek oyuncudur. Game of Thrones yapımcıları Tyrion karakteri için sadece Peter'ı düşünmüş ve teklif etmiştir. Peter Dinklage de bu rolü kabul etmiştir. Yüzüklerin Efendisi filminde Gandalf'ta görülen kılıcın birebir taklidi Game of Thrones dizisindeki demir taht içerisinde bulunmaktadır. Dizide hafızalara kazınan ve izleyicinin ölümüne üzüldüğü Hodor karakterini canlandıran Kristian Nairn bir röportaj esnasında ruh haline göre 70 farklı şekilde Hodor diyebildiğini söylemiştir. Çok karmaşık bir senaryoya sahip dizide Sansa Stark tarafından giyilen kostümlerin dizinin senaryosu hakkında ipucu verdiği söylenmektedir. Karakale'de bulunan ve ama olan Master Aemon karakterini canlandıran Peter Vaughan gerçek hayatta da görme engelli biridir. Jaime Lannister ve Cersei Lannister'ın çocukları olan Myrcella ve Tommen rollerini üstlenen Amy Richardson ve Dean Charles Chapman daha sonra bir ilişkiye başladıklarını açıklamıştır. Game of Thrones dizisinin uyarlandığı Buz ve Ateşin Dünyası kitabının yazarı George Martin, kitapta Jon Snow ve Arya Stark arasında bir aşk hikayesi yazmayı düşündüğünü ancak daha sonra bundan vazgeçtiğini söylemiştir. Bir oyuncunun dizide 4 karakteri canlandırdığını biliyor muydunuz? Oyuncu Ian Whyte bir Akgezen, bir dev, Sir Gregor Clegane, namı diğer dağ ve bir dev olan Wun Wun'u canlandırmıştır.
Dizide Catelyn Stark karakterini canlandıran oyuncu Michelle Fairley daha önce Harry Potter dizisinde Hermione'nin annesini canlandırmıştır. Dizide Daenerys Targaryen'in kardeşi olan Viserys Targaryen karakterine hayat veren oyuncu Harry Lloyd'un İngiliz yazar Charles Dickens ile akraba olduğu ve Dickens'ın Harry'nin dedesi olduğu ortaya çıkmıştır. Dizi hakkında en ilginç bilgilerden biri de Theon Greyjoy'un ablası Yara Greyjoy rolü için ilk teklif ünlü şarkıcı Lily Allen'a götürülmüş. Ancak şarkıcı bu teklifi reddetmiştir. Theon Greyjoy karakterine hayat veren oyuncu Alfie Allen ise gerçekte Lily Allen'ın kardeşidir. Dizide Cersei'nin utanç yürüyüşü adı altında çıplak yürütüldüğü sahne bir tarihi olaydan esinlenilerek yazar George Martin tarafından yazılmıştır. Orta Çağ İngiltere'sinde Kral 4. Edward öldükten sonra kralın metresi bu şekilde cezalandırılmıştır. Game of Thrones dizisinin uyarlandığı Buz ve Ateşin Dünyası kitabının yazarı George Martin, gençliği ve Jon Snow karakterini canlandıran Kit Harington benzerliği de dizi hayranlarının gözlerinden kaçmayan bir durumdur. İlk pilot çekimde Catelyn Stark karakterini Jennifer Ehle ve Daenerys Targaryen karakterini ise Tamzin Merchant canlandırmıştır. Ancak bu pilot bölümler beğenilmeyince tekrar çekimlere gidildi ve bu defa dizinin günümüzdeki oyuncuları Michelle Fairley, Catelyn Stark ve Emilia Clarke Daenerys Targaryen olarak rol aldı. Açlık Oyunları film serisinde rol alan Sam Claflin, Jon Snow ve Viserys Targaryen karakterleri için seçmelere katıldı. Ayrıca Outlander dizisinin yıldızı Sam Heughan, Renly Baratheon ve Loras Tyrell karakteri de dahil olmak üzere 7 farklı seçmelere katıldı. Sansa Stark karakterini canlandıran Sophie Turner, kendi kurdu olan Lady dizide ölünce gerçek hayatta köpeği sahiplenmiştir. Dizide bazı karakterler farklı oyuncular tarafından canlandırılmıştır. Daario Naharis karakteri 3. sezonda Ed Skrein tarafından, 4. 5. ve 6. sezonlarda ise Michiel Huisman tarafından canlandırılmıştır. Tommen Baratheon karakterini 1. ve 2. sezonda Callum Wari, 3. sezondan 6. sezona kadar da Dean Charles Chapman tarafından canlandırılmıştır. Myrcella Baratheon karakterini ilk iki sezonda Amy Richardson, 5. sezonda ise Nell Tiger Free canlandırmıştır.
Gregor Clegane, The Mountain karakteri 3 oyuncu tarafından canlandırılmıştır. Bunlar 1. sezonda Cannon Stevens, 2. sezonda Ian Whyte, 4. 5. 6. sezonlarda Hafthor Julius Björnsson'dur. Kitapta Daenerys Targaryen'in saçları gümüş renk ve gözleri menekşe rengidir. İlk çekimler sırasında Daenerys karakterine hayat veren Emilia Clarke menekşe rengi lens takmıştır. Ancak lenslerin oyuncuya rahatsızlık vermesi ve roldeki duyguları tam olarak yansıtmasına engel olduğu için bundan vazgeçilmiştir. George Martin'in Buz ve Ateşin Dünyası kitabında canlı olan ancak dizide ölen bazı karakterler de vardır. Shireen Baratheon, Stannis Baratheon, Karakale'de gece bekçilerinden olan Pyp ve Grenn, Sir Barristan Selmy, Myrcella Baratheon ve Mance Rayder bunlardan bazılarıdır. Daenerys Targaryen'ın bir atın kalbini yeme sahnesinde görülen şey at kalbi şeklindeki sakız şekeridir. Ayrıca buna ilave olarak katılan yapay kan ise gerçekte oyuncu Emilia Clarke'ı oldukça zorlamıştır. Dizi karakterleri gerçek hayatta çocuklara konulan isimler üzerinde oldukça etkili olmuştur. 2014 Amerika Birleşik Devletleri'nde Khaleesi ismi 2013 yılına göre oldukça büyük bir artış göstermiştir. Ayrıca İngiltere'de de Khaleesi, Tyrion, Brienne, Sansa, Bran, Sandor, Theon gibi isimlerde büyük artışlar görülmüştür. Jon Snow karakterini canlandırmak için aday olanlardan biri de Ramsay Bolton karakterini canlandıran Iwan Rheon'du. Neredeyse Jon Snow olacak olan Rheon, Jon Snow karakterine Kit Harington seçildikten sonra Roose Bolton'un oğlu olan Ramsay karakterini canlandırmıştır. Robb Stark'ın karısı rolündeki Oona Chaplin, Charlie Chaplin'in torunudur. Joffrey karakterini canlandıran Jack Gleeson, Batman Begins filminde küçük bir çocuğu canlandırmıştır.